Küçüğe acıyıp acımadığımı sordun değil mi? Cevabım artık acımıyorum olacak. Çünkü bu zor gelse de cezalandırıldığı andan itibaren içi rahatlamıştır. Asıl dün mutsuzdu. Zavallı atı kırıp ocağa attıktan sonra evdeki herkes onu ararken her an, her dakika bulunacağı korkusuyla yaşıyordu. Korku cezadan çok daha beterdir. Çünkü ceza bellidir. Ağır da olsa hafif de hiçbir zaman belirsizliğin dehşeti kadar, o sonsuz gerilimin ürkünçlüğü kadar kötü değildir. Kızımız da cezası kesinleşir kesinleşmez hafifledi. Ağlaması seni şaşırtmamalı. Bu sadece bir boşalmaydı, diyor Stefan Zweig Korku isimli hikayesinde. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdullah Karali. Az önceki hikayeden de anlaşılabileceği gibi bugün inceleyecek, değerlendirecek ve tanıtacak olduğumuz kitap Stefan Zweig'in Korku isimli kitabı. Neden Zweig dediğiniz duyar gibiyim. Birincisi Zweig'i seviyorum. İkincisi ise Zweig'in hikayelerindeki insan tahlili herkes için geçerli ve Zweig'in Freud'u incelemiş olması, bunun neticesinde meslekler hakkında ve kişiler hakkında o dönem yaptığı tahliller bu dönem dahi meslekler için aynı şekilde geçerli olabiliyor. Misal Amok Koşucusu'nda Zweig doktorluk mesleğini o kadar güzel tahlil etmiş ki bir doktor olmuş olsa Zweig eminim aynı problemleri yaşıyor olacaktı. Korku isimli hikayesinde ise eşini aldatan bir bayanı anlatıyor. Irina adında bir bayan eşi Fritz'i aldatıyor ve 8 yıllık evliler. Bildiğiniz üzere ben hikayelerin içeriğinden çok fazla bahsetmem. Sadece tanıtım ve değerlendirmesini yapıyoruz. Değerlendirdiğimiz zaman bendeki kitap İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkmış. Dili oldukça güzel. İçeriğine baktığımız zaman bize ne kazandıracak, ne katacak derseniz, Zweig bu hikayede sadece aldatmayı ve aldatılmış olmanın psikolojisini anlatmıyor. Aynı zamanda meslek hakkında ders verici içeriklerde bulunuyor. Buradaki İrne'nin kocası, yani aldatılan Fritz, avukat ve avukatlık mesleğini çok güzel tahlil etmiş Zweig. Muhtemelen avukatlık mesleğini bu hikayeyi yazmadan önce oldukça incelemiş. Bunu anlayabiliyoruz. Evet, bize ne katacak derseniz sadece size tavsiyem videonun başını bir daha incelemeniz. Çekmemin amacının bu kitabı anlatmak, özetlemek olmadığı, size kitabı tanıtmak ve bir bağlamda küçük şekilde değerlendirmek olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu kitabı okuduğunuz zaman avukatlık mesleğiyle ilgili güzel bilgiler edineceksiniz. Çünkü Zweig mesleği çok güzel şekilde tahlil etmiş. Benim çıkarımım, benim anladığım bu hikayeden bu. Zaten sizi yormayacak herhalde, buradan görebiliyorsunuz. Oldukça ince bir kitap. 69-70 sayfa civarında bir kitap. Sizi de yormayacaktır. 1,5 saatinizi alır almaz. Rahatlıkla okuyabilirsiniz. Kitap incelemelerini ve değerlendirmelerini yapmamızın amacını tekrar hatırlatmak isterim. Burada yaptığımız şey kitabı edebi bağlamda değerlendirmek ve doğrudur, yanlıştır, şu görüşü olması gerekir, olmaması gerekir şeklinde değerlendirmek değil. Sadece kitabın tanıtımıyla birlikte sizi okumaya şevk edecek, sizi okumaya itecek ve bu kitabı neden okumalısınız sorusuna bir nevi cevap olabilecek. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız tekrar teşekkür ederim. Başka bir kitap incelemesinde ve değerlendirmesinde daha görüşmek ümidiyle. İyi günler.